Artvin günleri başladı. İstanbul Feshane'de ilki düzenlenen fuara ilgi yoğun. Artvin Valisi Kemal Cirit, Artvin'i İstanbul'da tanıtmaya devam edeceğiz dedi.
Artvin Günleri İstanbul Feshane'de başladı. Bu yıl ilk kez düzenlenen Artvin Günlerinde yöresel ürünler sergilendi. Tulumlar çalındı, horonlar tepildi. Fuara İstanbul'daki Artvinlilerin ilgisi yoğundu. Yiyecekten Artvin'i simgeleyen eşyalara kadar birçok ürün standlarda sergilendi. Artvin nüfusunun yaklaşık 2 milyonunun İstanbul ve Bursa'da yaşadığını söyleyen Artvin Valisi Kemal Cirit, tanıtım faaliyetlerine devam edeceklerini söyledi.
Biz Artvin'i dört mevsimin yaşandığı turizm çeşitleriyle bu yeni turizm konsepti içerisinde de Artvin'imizi tüm dünyaya tanıtmak arzumuz.
İstanbul'da yaşayan Artvinliler 4 gün boyunca memleketlerinin tanıtılacak olmasından dolayı memnun.
Yöremizin ürünlerini görmekten, halkımızla buluşmaktan memnunuz.
Karadeniz'in bütün bölgeleri tanıtılıyor ama Artvin ufak bir es geçiliyordu. İyi bir şey oldu diye düşünüyorum.
Kilosu 5000 euro olan bal da fuarda dikkat çeken ürünlerin başında geldi.
Artvin Sarıçayır bölgesinde bulmuş olduğumuz bir baldır bu. Mağara balı, peri balı olarak lanse ediyor. 5000 euro fiyatı.
Nelere iyi geldiğini söyleyebiliriz?
52 çeşit hastalığa iyi geldiği Fransa Çetam laboratuvarlarında test edilmiştir, tespit edilmiştir. Aynı zamanda kanser dahil olmak üzere genelde kemoterapi gören hastalarımız bunu 7 kaşıkla tedavi yöntemini bulabiliyorlar.
En uzun burun alanında Guinness Rekorlar kitabına giren Mehmet Özyürek de fuardaydı.
Burnunuzun uzunluğu kaç santim ve şu anda bunu geçen var mı?
Burada tescil olarak 8.8.
Şu anda rekoru kıran var mı?
Rekor yok. Rekor 97'de bu yanı bende.
Artvin'in Dutlu köyünde yaşayan 8 yaşındaki Melek Kayadibi de Artvin günlerine katıldı. Küçük Melek 5 aydır kayıp olan keçisinin bulunması için yardım istedi.
Ben okuldaydım. Yoksa alacaklardım ben zaten.
Yetkililerden ne istiyorsun peki şimdi sen?
He? Keçimi geri getirmelerini.
Adı neydi keçinin?
Charlie.
Kısa bir ara veriyoruz. Ardından yayınımız kahve molası programı ile devam edecek. Saat başına görüşmek üzere.